2021 yazı, 22 yaşındaki Gabby Petito hayatının en güzel yolculuğuna çıktığını düşünüyordu. Niagara Şelalesi'nden Kaliforniya'ya uzanan bu uzun Amerika turunu erkek arkadaşı Brian Laundrie ile birlikte bir karavanla yapıyordu. Instagram'da, YouTube'da paylaşımlar yapıyor, gülüyor, dans ediyor, mutlu bir çift portresi çiziyorlardı. Ama sosyal medyanın gösterdiği şey gerçeğin sadece küçük bir parçasıydı. Temmuz ayının sonunda ikili Utah'a ulaştı. Bir benzin istasyonunda çevredekiler onların tartıştığını gördü. Kısa süre sonra polis bir aile içi anlaşmazlık ihbarıyla çifti durdurdu. Gabby'nin yüzünde gözyaşları vardı, Brian ise sakin görünüyordu. Polis onları ayırdı, o geceyi farklı yerlerde geçirdiler. Ama kimse o olayın yaşanacak trajedinin başlangıcı olacağını bilmiyordu. 22 Ağustos'ta Gabby son kez ailesiyle görüntülü konuştu. 24 Ağustos'ta Grand Teton Ulusal Parkı yakınlarında görüldü. Ve sonra sessizlik. Gabby bir daha kimseyle iletişim kurmadı. Bir hafta sonra Brian tek başına evine döndü. Gabby ortada yoktu. Ailesi paniğe kapıldı ama Brian hiçbir açıklama yapmadı. Ardından avukatı aracılığıyla konuşmayı reddetti. Kısa süre sonra ortadan kayboldu. Amerika bir anda bu olaya kilitlendi. Milyonlarca insan sosyal medyada Find Gabby Petito etiketiyle iz sürmeye başladı. TikTok kullanıcıları karavanın geçtiği bölgelerde çekilen videolardan detay arıyor, YouTube'da kamp görüntülerini analiz ediyordu. İnternet adeta bir dedektif ağına dönüşmüştü. 19 Eylül 2021'de Wyoming'de bir ormanlık alanda bir kadın cesedi bulundu. Yapılan DNA testleri sonucu bu cesedin Gabby Petito'ya ait olduğu açıklandı. Ölüm nedeni boğulma. Bir ay sonra Brian Laundrie'nin cansız bedeni Florida'da bir bataklıkta bulundu. Yanında bir not defteri vardı ve o defterde Gabby'yi öldürdüğünü itiraf eden satırlar, olay kapanmış gibiydi. Ama insanlar için hala birçok soru cevapsız kaldı. Gerçekten ne olmuştu o karavanda? Bir mutlu çift nasıl böylesine karanlık bir sona sürüklenmişti? Ve neden sosyal medyadaki o mükemmel karelerin ardında kimse çığlığı duymamıştı? Gabby Petito'nun hikayesi milyonlara bir gerçeği hatırlattı. Kamera arkasında herkesin hayatı mükemmel değildir. Ve bazen bir gülümsemenin ardında en derin sessizlik gizlidir.